Merhaba arkadaşlar, Balık ve Kuş Dünyası Yusuf Taşyürek'ten selamlar. Arkadaşlar, üretimhanemizde ufak bir gezinti yapacağız. Hangi türlerden neler üretiyoruz, onları tanıtacağız. Balıkların isimlerini, cisimlerini hepsini anlatacağız arkadaşlar. Yavaştan yavaştan başlayalım sırayla. Arkadaşlar burası mavi gromi, ufak boylarda. iki santim üç santim boylarında. Burası da aynı arkadaşlar. Toplu alım fiyatlarını da e, WhatsApp'tan yazarsanız arkadaşlar gönderimlerimiz yüz, her türden yüz adet olmak şartıyla toplu alımlarda yardımcı olabiliriz. Ama parakende satışlarımız e, dükkanımızda oluyor. Burası astronot arkadaşlar. üç santim boylarda arkadaşlar, yüzlü alımlarda karışık şekilde bir koli yapmak şartıyla dört T L'ye geliyor. Işığı yeni açtığım için arkadaşlar belki korkuyor balıklar. Burada albino astronotumuz var arkadaşlar. Burada da astronot yavrularımız var. Burada astronot yavrularımız var. Boylar üç santim, üç buçuk santim, dört santim boy boy istediğiniz boyda ayrılıyor, gönderiliyor. Burada Yunus kolonimiz arkadaşlar. Hayırlısıyla yirmi beş tane dişimiz var. iki tane erkek ayırdık kendimize. Erkeğimiz biraz büyük. Özellikle bir tane büyük ayırdık. Diğerlerini sattık. iki erkek yirmi beş dişi var burada. Venüstus ailemiz burada arkadaşlar. Bu da genç arkadaşlar. Üst tarafta astronot yavrularımız. Yine üç, üç buçuk, dört santim boylarında. Burada yine astronot yavrularımız var. Burası iki, iki buçuk santim boylarda karışık. Tuxedo lepisteslerimiz var arkadaşlar. Dişi betalarımız var. Fiyat için arkadaşlar WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Toplu alımlarda özellikle. Burada gurami yavrular var arkadaşlar. İnci gurami ve mavi guramimiz mevcut.
Burada yaşayan kaya ailemiz var. Damızlık boylarda şov boy. Üst tarafta yine astronot yavrusu. Albino astronot. Yan tarafta transgenetik tetrazon yeşil. Yakından bakalım arkadaşlar. Boylar iki santim şu anda ama satış boyu iki buçuk santim, iki santim e, yollama e, boylarımız. Satış boyu diye geçiyor. iki iki buçuk santim boylarında gidiyor. Jaguar ciklet damızlığımız burada arkadaşlar. Burada yine mavi gromi, inci gromi ile birlikte karışık şekilde. Satış boyu değil bunlar. Küçük boy ol-, olduğu için şu anda satışta değil. Satış boyu var. beş altı santim, dört beş santim, yedi sekiz santim boylarında her boyda mavi gromimiz mevcut. Burada satış boyu meleklerimiz var. Biraz havayı kapatayım, net gözüksün. Burası satış boyu melek. Burada bir tık daha büyük inci gromimiz mevcut. Bunları akvaryumlarda da göstereceğim. Yan tarafta Daniel Zebra damızlık boylarımız. Kendi anne baba yavru, e, damızlıklarımız. Üst tarafta melek yavrularımız. Burada da aynı melek yavrularımız var. Burada da melek yavrumuz var. Buenos Aires Tetra arkadaşlar, bir ara üretimini durdurmuştum. Çok yavru alıyordum. Ee, ve satışı biraz zayıftı. Ama e, müşterisini bulduk. Bana üret dedi. İstediğin kadar üret. Ben hepsini alacağım dedi. Biz de üretmeye devam ettik. Ve şu anda dört beş akvaryumumuz Buenos Aires Tetra'mız var. Alt tarafta melek yavrularımız var. Ufak boylarda. Burada arkadaşlar yine melek yavrusu. Üst taraflarda da transgenetik tetrazon e, yavru alma yaptık arkadaşlar. Burada da arkadaşlar tetrazon, transgenetik tetrazonumuz yeşil, ufak boylarda.
Böyle baktığımızda net gözükmesi lazım. Odaklayalım. Aşağı tarafta arkadaşlar çöpçülerimiz orta boy L boylarda çöpçü. Alt tarafta beta ufak boylarda şu anda iki buçuk üç santim boyunda. Satış boyu da var. Şu anda dört beş santimlik boylarımız da mevcut. Erkek de dişi de mevcut. Toptan fiyatısı, fiyat için arkadaşlar WhatsApp'tan iletişime girebilirsiniz. Burada arkadaşlar siyah neon. Siyah neonlarımız. Burada damızlık altın meleklerimiz arkadaşlar bidonda. Ortalama bir iki yüz elli üç yüz tane kaldı. Yüzde alımlar için fiyat isteyebilirsiniz. Yüzde alımlarda fiyatlarımız uygun. Burada satış boyu meleklerimiz, black melek ve koyu melek karışık şekilde hepsi mevcut. Buraya geçelim. Burada arkadaşlar tetrazon, transgenetik tetrazon, yeşil. Üst taraflarda da yavrular mevcut arkadaşlar, ufak boylarda. Bu şekilde yavruları görebiliyoruz hep birlikte. Ufak boylarda. Yan tarafta da aynı. Burada da aynı ufak boylarda arkadaşlar. Piponun üzerine yapışmışlar zaten. Belli oluyor. Artemia ile besliyoruz bunları. Burada kan kurdumuz var arkadaşlar. Kan kurdu protein değeri yüksek olduğu için haftada iki defa yemleme yapılıyor kan kurduyla. Görüyorsunuz bunları e, ilk geldiği zaman içerisinde e, çok pislik çıkabilir arkadaşlar. Bunları dört beş gün suyunu arıtıp çöpe döküp ve tekrar taze su koyarsanız içindeki pislikleri atar. Ondan sonra balıklarınıza yem verebilirsiniz. Aksi takdirde erken verirseniz balıklarınızda iç parazit sıkıntısı çok yaşarsınız. Alt tarafta arkadaşlar çöpçü yavrularımız var.
bir santim boylarda yeni doğmuş. Burası da aynı, aynı arkadaşlar. Çöpçülerimiz. Burası da çöpçü. Küçük boylarda mevcut. Bunlar satışta değil. Büyüdükten sonra satılacak. Burada meleklerimiz var. Odun pengasusumuz iki defadır e, deneme yaptık. Odun pengasusumuzdan yavru almak için. Ortam çok geniş istiyor. Strese giriyorlar. Genelde fileden kaçıyorlar. Burada da üç tane dişimiz var. Üçü de hamile. Full ağzı dolu. Karnı dolu pardon. Şişkin. İnşallah bunların yavrusunu alacağız ve videosunu göstereceğiz arkadaşlar. Meleklerimiz, damızlıklarımız on on bir ay oldu. Kesintisiz yavru aldığımız damızlıklar. Ama bu aralar özellikle kan kurdunu kestik. Yavru almasın, özellikle dinlensin diye. Bir ay dinlendireceğiz bunları arkadaşlar. Dinlendirdikten sonra kan kurdunu verdikten sonra tekrardan bol bol yavru alınır. Burada damızlıklarımız. Burada aynı damızlıklarımız. Burada aynı. Burada mavi melek ve koyu meleğimiz. Burada arkadaşlar buraya yeni yem atıldı. İçerisinde çöpçü ve green terror karışık şekilde ufak boylarda. Burada arkadaşlar transgenetik tetrazon, yakut tetra, siyah neon, gromi, transgenetik karışık her şekilde kendimize damızlık ayırdık bunları. Buenos Aires tetra arkadaşlar. üç dört akvaryumumuz var. Bu ufak boylarda. Burada arkadaşlar transgenetik tetra pembesi burada. Burası sürpriz. Burası transgenetik tetrazon. Alt tarafta kendi damızlıklarımız. Her renkte dişili erkekli ayrı koyuyoruz. Misal burası dişidir. Burası erkektir. Burada Senpai Tetra ufak boylarda. Şu an bir santim boylarında. Satış boyu üç santim arkadaşlar. Burada ufak boylarda tetrazon, transgenetik tetrazon yeşil. Burada transgenetik Karışık şekilde. Burası Gromi. Burası Black Transgenetik Black Tetrazon var, tetra var. Bir de sade Black Tetra var içerisinde karışık. Sarı olanlar Transgenetik Black diye geçiyor. Normalde siyah simsiyah olanlara Black diye geçiyor arkadaşlar. Geninden oynanmış transgenetik Black. Burada ufak boylarda arkadaşlar. Seçmesi zor. Tahminimce siyah neona da benziyor. Çünkü bayağı bir yavru olduğu için isimlerini de çözmek zor oluyor ufak boylarda. Biraz büyüdükten sonra evet burası Senpai Tetra arkadaşlar. Senpai belli oluyor. Senpai Tetra ufak boy. Burası da arkadaşlar yeşil Black Tetra'dan karışık şekilde. Burası sarı. Burası Gromi. Buenos Aires Tetra arkadaşlar. Burası melek damızlıklarımız. Genç damızlık bunlar arkadaşlar. Daha önce hiç çiftleşmedi. Burada bir tankın içerisine büyümesi için konuldu. Burada arkadaşlar tetrazonumuz Yakut Tetra. Buradan da geçelim baştan. Betalarımız burada. Dişi erkek. Erkekler poşetlerde. Dişiler serbest olarak geziyor arkadaşlar. Bunlar satış boyu arkadaşlar. Burası da beta. Üst tarafta karışık şekilde melek de var. Tetrazon var. Yakut tetra var. Ee, transgenetik tetrazon var. Her renk karışık. Aynı boylarda olduğu için birbirine zarar verme, vermezler. Burası boş arkadaşlar. Burada Senpai Tetra var yine. Senpai Tetra. Yakından odaklayalım. Senpai Tetra'nın büyük boylarını da göstereceğim arkadaşlar biraz sonra. Burası yine Gromi. Alt taraf yine Gromi arkadaşlar. İnci Gromi var ağırlıklı burada. Alt tarafta Tetrazon yeşil. Satış boyu bunlar arkadaşlar. Büyük boylarda. Transgenetik tetrazon, transgenetiğimiz ve tetrazonumuz karışık şekilde burada.
Renkler çok güzel çıkıyor. Arada sırada yani dört yüz beş yüz tane çıkıyorsa içerisinde bir yüz tane veyahut da seksen tane beyaz atıyor. Beyazları da müşterimize göndermiyoruz genelde. Çok nadir. Üst tarafta siyah neonumuz var. Siyah neonlar. Biliyorsunuz bunlar sürü balığı arkadaşlar. Top, e, toplu yüzmeyi severler, sürü balığı. Burada arkadaşlar kendimize ayırdığımız yeşil transgenetik ve tetrazon kaplan formları, renkleri güzel. Yan tarafta siyah neon arkadaşlar yine. Boylar iki santim boyunda ama satış boyu değil. Bunların daha büyükleri var satışta. Biraz daha büyüdükten sonra tam satış boyu olur. Burada da tetrazon yakut e, tetra karışık yeşil. Buraya göstermiştik astronot. Jaguar'ı göstermiştik. Jaguar ciklet. Camı buharlanmış. Burada gromilerimiz arkadaşlar on santime kadar boylarda var burada. Burada yine gromi. Bidonumuzda siyah neonumuz var arkadaşlar. Burası hep siyah neon. Ortalama burada dört yüz beş yüz adet siyah neon var. Burada arkadaşlar beyaz prenses ve auratus ciklet damızlık altı yeni yeni yavru almaya başladılar. Boyları sekiz on santim boyunda. Bunlar kendimize ayırdığımız. Gidelim az önceki e, meleklerimize de bakalım. Burası ufak boylarda betalarımız arkadaşlar. Half moon beta arkadaşlar bunlar. Büyüdükten sonra çok güzel bir renk alıyor. Burası da meleklerimiz, tül meleklerimiz arkadaşlar. Renkler, form çok güzel. Damızlık getirdim arkadaşlar bunları. Kendime damızlık ayıracağım ama şu an kendileri genç. Yani ee, üç buçuk dört aylık bir balık bunlar. Burada showboy damızlık meleklerimiz var.
Üst tarafta da yan tarafında Senpai Tetra satış boyu. Senpai Tetra. İnternette mücevher tetra diye geçiyor. Bazen Senpai Tetra diye geçiyor. Üst tarafta bilek meleklerimiz var arkadaşlar. Yine bunları yeni getirdim. Kendime damızlık olarak. Önümüzdeki sene bunların yavrularından alırız. Biraz sabretmek lazım. Biliyorsunuz balık işi sabır işi demek. İnşallah bunların yavrularından bol bol alacağız. Burada arkadaşlar ufak boylarda tetrazon yavrularımız var. Görebilir miyiz bilmiyorum. Piponun üzerinde arkadaşlar dikkat ederseniz ufak ufak boylarda. Daha yeni doğdu bunlar. iki günlük, üç günlük. Camın karşısında gözüküyorlar. Evet arkadaşlar, dükkanımızı bu şekilde gezdik. Elimizden geldiği kadar göstermeye çalıştık. Çeşitlerimiz bol. Çoğusu kendi üretimimiz. Burayı da göstereyim arkadaşlar. Burada da bugün yavru aldığımız yavrularımız var. Yakından gösterelim. Bunlar arkadaşlar albino tetrazon yumurtaları bunlar arkadaşlar. Alt taraftan bir bakabilirsek. Bunlar yumurta arkadaşlar. Gözüküyor. Bir alt akvaryumda arkadaşlar yine albino tetrazon ve e, tetrazon transgenetiğin yeşiliyle çiftleştirdik. İnşallah güzel bir yavru çıkacak. Camımız kirli olduğu için göstermiyor. Silmeye de fırsat bulamıyoruz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Gerçekten. Burada ufak boylarda. Alt katta da yavru alma var arkadaşlar. Albino tetrazon ve transgenetik tetrazon yeşil yavru alımı var. Üst tarafta yine arkadaşlar transgenetiklerimiz var. Normal pembesi, yeşili, mavisi, mor bu renklerde. Dikkat ederseniz çok ufaklar. Ufak olduğu için de fazla belli olmuyor.
Dikkat ederseniz şöyle yakın açıdan gözüküyor. Bunlar büyüyecek de adam olacak inşallah, biz de göreceğiz. Balık işi arkadaşlar dediğimiz gibi sabır işi. Sabreden inşallah muradına erer. Burada damızlıklarımız var, betalarımız. Onlar da ufak kısa bir gösterelim. Evet. Dediğimiz gibi arkadaşlar burası her tarafı elimizden geldiği kadar göstermeye çalıştık. Çoğusu kendi üretimimiz. Dışarıdan çok nadir balık almaya çalışıyoruz. O da alırsak da mecburiyetten damızlık olarak kendimize ayırıyoruz. Damızlığımızı aldıktan sonra kendi yavrumuz zaten otomatikman çıkıyor. Üst taraflarda burada yine tetra türlerinden yavrular var arkadaşlar, ufak boylarda. Alt taraftan bakalım. Gözüküyor arkadaşlar. Lamba vurduğu için gözüküyor net. Burada da aynı. Bir yana akvaryumda da aynı. Evet arkadaşlar, Balık ve Kuş Dünyası elinden geldiği kadar üretmeye devam ediyor. Çeşitler yapmaya çalışmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Lafı karıştırdım. Çeşitimizi bol yapmaya çalışıyoruz. Yerli üretime destek diyenler sıfır beş otuz bir sekiz yüz otuz sekiz doksan elli üç iltibat numaram, WhatsApp numaram aynıdır. Toplu alımlarda iltibata geçebilirsiniz. Saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.